Daha iyi oldu ya.
Mobur yeme.
Yeme lan.
Vur.
Anla ki.
Alışacak alışacak. Daha ilk maçım sizin.
Kaleden kaleye gol de yeme, amını siktiğim alışacaksın diye.
Değdim lan ona.
Yapamaz o. Aa, bunlar vuruyor uzaktan.
Biliyorum. Ananı sikeyim.
Aman.
Lan benim taktiği yaptılar. Ne oluyor lan?
Geçeyim mi?
Kanka.
<laughs> Benim uçuşu gördünüz mü?
Ben de ben de ben de.
Hop sen de sen de.
İçerideyim ha, bomboşum.
Ben de buradayım. Çok güzel.
Bir daha bir daha bir daha üstten üstten vurdurma onu.
Emin onlar artık zayıf ya.
Vurdum.
Yapamıyor.
Uy.
Vurdum.
Uy.
Let's go man. Let's go man. Aldım. Sko sko.
Güzel.
Tamam sen git sen git sen git.
Geç geç geç. Bıraktım sana. Güzel.
Kanka o çalım tuşu, çalım tuşu ve kayma tuşunu aynı anda basınca direkt topu alıyor elinden.
Ah lan.
Abi çok zor. Mobur sen de. Yeme kalede oğlum.
Yeme. Allah'ım ya. Kanka kalede kalsana sadece ama açılma.
Sasuke gibi.
Bir daha.
Bir daha.
Helal oğlum. Bir daha.
Ver pas.
İçerideyim ha. Uy.
Sektir kale üstü.
Yandan böyle verdim. Uf
O kadar,
Gol gol güzel.
çok iyi. Çok iyi.
o kadar.
Çok iyi.
Çok iyi.
Süper.
Hep yukarıdan sektirmeyin. Yandan da böyle sektirin. Baga girsin orospu. Artık anladı hep yukarıdan sektirdiğimizi. Bak yandan sektirdim, yarrağımın kafası gibi kaldı bak.
Hep onunla oynuyoruz ya. Yok.
Aynı bak yarrağımın kafası da öyle bekliyor porno izlerken. Boşalacağım pornoyu ararken öyle bekliyor. Amını siktiğimin piçi.
Amına koyayım ya.
ellinci sayfada öyle bekliyor.
Helal.
Sektirdim. Kanka önüne düşürdü ya.
Mobur sen de açıl açıl. Mobur açıl lan açıl lan.
Alo.
Al.
Sektir bir daha.
Messi, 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 Lionel, Lionel.
Oy! Oy!
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Böyle oynayacaksınız oğlum bu oyunu.
كيف رآه، كيف شاهده، كيف مرر له.
Amına koyayım. Mo- Mobur'un altına tüm zamanların en iyisi yazıyor ya.
<laughs>
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Ya abi bunlar niye bu kadar rahat?
Ya kanka ileride otuz bir çekerseniz rahat olur lan. Orada oturmuş izliyorlar ha beni taraftar gibi amına koyayım.
Alışamadım ki kaleye.
Tamam Emir sen geç.
Geçsene.
Çık.
Ne oluyor lan topa? Hı.
Aynı sen bu arada.
Al. Bu kadar amına koyayım ya.
Al amına koyayım.
Bu kadar abi.
Lan fırsat mı geçiyor elimize bu kadar diyor.
Sen sektir.
Bu kadar ya.
Baba bu ya.
Bak
Bak kaleye geçince nasıl? Oğlum kalecilik amına koydum. Sadece top tutmak değil. Oyun kurmak da kalecilik bir parçası. Piç.
Ha, siktir oradan.
Tamam kardeşim sen kalede süpersin. <laughs> Sen kal orada kuzen.
Gelmiyorum kaleye. Okey.
Bu arada toptan kaç ya tamam mı?
Çok iyi skor. Skor skor.
Ah.
Çok güzel. Vur lan Emir o.
Kanka geçiyorum. Üstten vurdur.
Duvara at, duvara at.
Üstten vurdur.
doksanlar çıkarıyor ya.
Ölürsem
Orospu çocuğu mudur nedir bu çocuk ya? Ağzını <laughs> bozduruyor bana amına kodum. Geliyorum defansa.
Ananı bacını.
Bak ah. Kaleci çok iyiymiş bu senin kalecilik.
Eren, Eren.
E, e kardeşim ben iddia etmedim ki.
Çıkın şimdi kaleden. Şimdi e, o zaman iyi oynayana laf etme. Piç. Çıkın abi.
Lan bir şey demedim ki, iyisin dedim. <laughs>
Hadi.
Sensin.
Duvar.
Koç.
Ah lan. Yemedi.
Göt veren yemedi. Helal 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 helal.
Gördün mü Mobur? Amına soktuğum Mobur'u. Al şunu da at şimdi.
Atmazsam orospu çocuğuyum. Anan.
Helal.
<laughs> Top geliyor, top geliyor. <laughs> Dank diye direğe çarptı. Dur dur dur.
Analar mutlu oldu bu yayın.
<laughs> Ağladım amına koyayım.
Kanka W A S D ile atılmıyor mu pas?
Aman kodumun pişirme maskesi.
Ne? Ne? Tekrarını izle, tekrarını izle, tekrarını izle. Bug oldu lan oyun beta'da salaklar. <laughs> Oğlum bak, bak izle kanka.
Ya
O ne lan?
bayağı bug olmuş.
Lan vallahi ben de tuttum gözüktü.
Bak falan değil dostum.
Lan yayın geçmişten bak oğlum.
Dizdik parayı. Fero helikopter kafa bulalım. İsterse gelsinler alayı. Kim
Emir direkt dümdüz ileri at.
Atıyorum.
At.
Pasın kaliteye bak ya.
Bu kadar abi.
Uf be, uf be. Ne?
Siktir lan.
Girdi ha.
Merhamet.
<laughs>
Şafası komple.
E, amcıklar sizin de forvet iyi.
Sasu sasu sasu.
Baksana. Ne oluyor lan?
Ya mal ya bu Sasu.
Kendi kaleme gol attım am.
Ya götüren bir tane koyuyorsun zaten gol oluyor. Ben C T R'e basıyorum. Bir sikim bilmiyorum kaleyle alakalı.
Bu kim oğlum, ben kendi kaleme gol attım.
Bakalım. O ne lan?
<laughs>
Öyle bakma olur ya.
İlahi adalet am.